Storm'la her adımda gelen güvenlik ve koruma. Birbirinden tatlı iki ufaklık Hamza ve Zümra ağır şartlarda çalışan babaları için endişeleniyor. Fakat hiç merak etmelerine gerek yok. Çünkü babalarının şirketi tüm çalışanlarına Storm ayakkabı sağlıyor. Bu ayakkabılar en son teknolojiyle üretilmiş. İş yerinde oluşabilecek yaralanma risklerine karşı tam koruma sağlıyor. Storm iş güvenlik ayakkabıları iş güvenliği konusunda endişeye mahal vermeden huzurla çalışma imkanı sağlar. Başta organize sanayi bölgesindeki fabrikalar olmak üzere iş güvenliği ayakkabısı kullanmak zorunda olan herkes için bu sadece bir ayakkabı değil, aynı zamanda bir güvencedir. Şimdi siz de iş yerinizi Storm ayakkabı ile tanıştırın, çalışanlarınızın güvenliğini en üst düzeye çıkarın. Detaylı bilgi için hemen iletişime geçin. Storm ayakkabı, geleceğe güvenle adım at.